Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün başka bir efsane oyun Rocket League'le karşınızdayım. Ee, dedim ki bir değişiklik olsun. Çok seviyorum bu oyunu. İşin açık yanı son e, dönem hayatıma giren oyunların içinde en çok keyif almaya başladığım oyun diyebiliriz. Biraz geç kaldım başlamak için. Daha acemiyim zaten ama hoş bir oyun. Ee, ilk başlarda çok saçma geliyordu. Ulan arabayla futbol mu oynanır falan. P E S dururken, FIFA dururken Rocket League mi oynayacağız demiştik. Ama e, sonradan <laughs> baktım ki cidden zevkli bir oyun. Ve oynamaya başladım. E, ne diyor? Başlamak için herhangi bir tuşa basalım. Bastım. Hatta gittim D L C'sini de aldım DeLorean'la. Zaten kapak fotoğrafımızda da gördünüz. E, hemen şuradan maç bul diyelim. Standart abicim. Çok hoş yapılmış ya. Şu DeLorean zaten hayalimin arabasıdır. Yani gördüğüm zaman elli lira da olsaydı alacaktım öyle. Fakir gibi o arabalara binemem ben ya. <laughs> Çok güzel ya. Şunun güzelliğine bakar mısınız? Yalnız oyunun gıcık olduğum tarafı beş bin dört yüz altmış dokuz oyuncu arasında diyor. Şu an yo ne beş bin dört yüzü? altmış bin kişi oynuyormuş ya. Çok yavaş buluyor yani, böyle zınk diye girmesi lazım. Bakalım. Bakalım neler yapacağız. Daha acemiyim ben. <laughs> O yüzden bolca gol yiyebiliriz. Oo, stat güzelmiş. Eee DeLorean'ım. Hadi bakalım başlıyoruz. Neler olacak çok merak ediyorum. Hoş çocuğum. Sarı takımıymışız. Vur çocuğum şuna ya. Abi önünü keselim. Adamlar gole geliyor. Kendi kalemize gol atacağız ya. Yalnız kalemize de. Allah kahretsin ya. Çıkaramadım. Yapma gözünü seveyim ya. Çıkarmaya çalıştım. Şuna bakar mısın? Nasıl savaşıyorum orada? Vurdum ama. Ters açıdan vurdum ama adam daha iyi vurdu. Daha iyi dokundu en azından. İlk dokunuş bende. Yalnız ben dokunuyorum. İlk dokunuşu ben atıyorum. Abi adamlar gol atıyor ya böyle. Bu kadar da acemilik olmaz. <laughs> Nasıl oldu ben anlamadım. İlk dokunuş bizde ama son dokunuş onlarda. Yapacak bir şey yok. Ay, ay çok kötü git başladık ama her an her şey olabilir. Her an her şey olabilir. Abi nasıl olmaz ya? Nasıl yakalayamam ben onu? Turbo yok mu turbo?
Yalnız adamlar profesyonel. Tamam, yapacak bir şey yok. Çok güzel vurdum. Ya. Ya dostum sen DeLorean'sın ya. Aa, ışınladım mı seni? Gönderdim mi bin dokuz yüz elli beşe? Kal orada, kal. Abi nasıl geliyordu, nasıl buluyor pozisyonu? Biz bulamıyoruz, adam buluyor ya. Şakır şakır pozisyon buluyorlar ya. Geç kardeşim geç ya. Rezil olduk ya ilk maçımızdan. Adamlar çok iyi pozisyon yakalıyorlar ya. Biz de öyle bakıyoruz yani. Şu an resmen bizim takım izliyor ya. Abi adam benden önce nasıl geliyorsun evladım sen? Git bakayım sen. Satacağım maçı arkadaş, olmuyor ben. Ya dokunamıyorum abi ya. Dokunamıyorum. Bak. Şurada savaşan ben varım ya. Bak. Geldim. Son anda sıyırdım böyle. Alttan geçtim yani. Hadi arkadaşlar bir şeyler yapın bak, yenileceğiz. Savaşın. Bırakmayın. Biz bitti demeden bitmez. Da bitecek. Bak abi adam ne kadar güzel top sürüyor ya. Ya yapma gözünü seveyim yapma. Bionicle mıdır nedir? Abi adam şov yaptı ya. Bir de acemi yani bu adam. Şuna bak. O dandik arabasıyla şov yaptı adam bize ya. Böyle bir şey yok. Böyle bir dünya yok ya. Olsun abicim. Oo, nasıl uçtum? Nasıl uçtum? Nasıl uçtum? Abi bas turboya bas. Allah sen artık. Şeyler yapalım ya. Ne yapıyorsunuz dostum siz? Adamlar göstere göstere gol atıyor ya. Driftini yap. Abi adam göstere göstere gol atıyor. Biz de öyle ve adamlar çok organize oynuyor. Abi girme! Sonunda. Son anda böyle. Ya sen niye benim önüme respawn oluyorsun? Ya mahsus mu yapıyorsunuz arkadaşım? Ya, tabii dayanamadı oyun. Baktı ki. Right! İşte bu. Geri dönüşümüz güzel olacak. Bakıyoruz hemen. Ben de o aradan böyle bir girdim. İzletmediler. İzletmediler bizim golümüzü. İlk dokunuşu vururum. Vururum, affetmem.
Abi alacağız bu maçı. At onu. Evet dostum, işte bu. Döndük, geri döndük. Affetmeyeceğiz. Size bu kadar avans verdiğimiz yeter. Hadi hadi hadi. İki dakikamız var. İki dakikada üç gol daha atacağız. Ver turboyu. Ver turbonun gözüne. Sen DeLorean'sın. Uf, dokunamadım, dokunamadım, dokunamadım. Koş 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 koş. Yardır DeLorean. Abi çok güzelsin. Çok güzelsin. Tebrik. O ne lan? Adamın üzerine düşüyor ya. Böyle bir bal yok ya. Biz peşinden gidiyoruz topun ama top adamın üzerine düşüyor. Bir de gol olacak bak şimdi. Hop. Turbomuzu aldık. Abi topun hep şeyinden gidiyoruz. Altından geçiyoruz. Topu çıkarttırmaya iyidir. Ne oldu lan? Zamanda nereye gittik biz? Işınlandık. Gol! Gol, işte bu! İşte bu! Ben attım. Son anda vurdum. Tam doksana çaktım. Bak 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 bak. Ve bu işte. İşte böyle döneriz biz. Ne dedik? Alacağız bu maçı dedik. Evet, harika vuruş tabii ki. Hemen çocuğum. Vermeyeceğiz bu maçı size. Döneceğiz abi. Savaşıyoruz. Savaşıyoruz. Rakibimiz bile harika vuruş dedi. Abi tamamlayın şunu. Lütfen tamamlayın. Yapmayın. Ah! Çok kötü. Çok kötü oldu bu. Abi otuz saniye kaldı. Yapma, gözünü seveyim. Biz bu maçı almalıyız. Maç bizim hakkımız. Adamlar boş beleş gol buldular. Savaşan biziz, oyunu vereceğiz ya. Al al. Al arkadaş. Al. Al. Al arkadaşım sen şu topu. Öyle kalenin içinden çıkartırım işte. Öyle çıkartırım. Al. Neyse. Bu maçta olmadı. Artık bir dahakinde. Olsun. Güzel savaştık. Güzel savaştık. Kazanan mavi ama gönüllerin şampiyonu biziz. Sihirli lamba kazanmışız. Hadi bakalım. Hazır abi. Hazır. Hazır. Baksana ya. Adamlar da yarı profesyonel. Biz acemi. <laughs> Yapacak bir şey yok. Olsun. Gene de güzel oynadık.
Öğreneceğiz abi. Oo, arena böyle bir Mad Max havası var. Post apokaliptik mi diyorlar. Şöyle DeLorean'ımı göstereyim size. Gene sarı, sarı takımda mıyız? Evet. DeLorean kızarmış. Kırmızı yaptım özellikle yan taraflarını. Kırmızı tehlike demektir. Tım tım tım. Aa, çok güzel araba değil mi ya? Başlıyoruz. Bas gaz çıkın. Evet lan ne güzel vurdum ya. Abi. Boş beleş gol atacak gene adamlar ya. Yapmayın gözünüzü seveyim. Ne olur yapmayın ya. Ulan biz gönderiyoruz topu göklere. Çocuğum. Turbola şunu. Ah ya yanımdan nasıl sıyırdım ya. Çekil lan. Çekil. Köpek. Bizans soyu seni. Abi. Abi yapma gözünü seveyim. Adamlar gol atmasın. Ya boş beleş gollerle böyle sinir oluyorum ya. Geç kardeşim geç. Bak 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 bir de basmıyor mouse. İzlettiriyor bize. Sanki çok bir iş becerdi. Çok memnun. Geldin oradan dokundun yani. Yeneceğiz abi. Yeneceğiz. Her şey bizi gösteriyor. Ah. İlk dokunuş bende. Ah. Çekil bakayım o DeLorean'ın önünde. Ah. Efsane geliyorum. Nasıl yok turbomuz? Bak ya şu var ya şu. Şu çocuk var ya. Abi çok güzel çıkarttım. Temiz top. Abi nereye gidiyorsun? Ya adamların attığı her top mu? Ya yapma gözünü seveyim. Şu adama resmen şey yaptırdık ya. Gol kralı yaptırdık adamı ya. <laughs> İki maçtır boş beleş golle bak. Geliyor son dokunuşlarla. Abi böyle bir şey yok ya. Abi ne oluyor ya? Ne oluyor ya? Ne oluyor ya? Bak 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 bak. Adam o kadar rahat pozisyon buluyor ki. Yani bunun profesyonellikle falan alakası yok. Bak.
Bu tamamen şanssızlık abi. üç sıfır. Yok abi, bu maçtan sonra takımı değiştirmem lazım. Bu takımla olmuyor. Bu takımla yolumuzu ayıracağız. Bu ne böyle ya? Herkes izliyor. Biz savaşıyoruz orada. Bak. Kimse yok. Bas, bas çocuğum, bas çocuğum. Böyle olmaz. Böyle olmaz dostum. Bak adam orada bekliyor. Çakal Carlos. Bu da bak. Ya böyle bir şey olabilir mi ya? Resmen sattın oyunu ya. Aptal çocuğum benim. Resmen sattın oyunu ya. Bak. Junker. Abi adamlar hile yapıyor ya. Böyle bir şey yok. Baksana. Adamların tekniği buymuş yani. Şimdi çözdük. Resmen sattılar yani bizi bunlar. Şu Junker yok mu şu Junker? Yok mu kardeşim şikayet edin. İşte online oyunu bundan sevmiyorum abi. Sen savaşıyorsun, adam seni satıyor. Ben ne diyorum bu adam bak orada bekliyor, satacak gene çakal. Bir tane gol bari atalım. Bak orada bekliyor, bak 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 sen. Ya bizim kalemize sürüyor ya adam bak. Ya adam bizim kalemize sürdü, adama verdi böyle önüne. Al kardeşim at dedi. Ya yok böyle bir şey ya. Şikayet et yok mu ya? Ha? Yok mu şikayet? Ne opsu ya? Abi hile burada yapmayın ya. Hile burada yapmayın ya. Adam resmen sattı maçı ya. Onu da götür. Onu da götür dostum sen. Az sattın. Bak ya. O orada bekler. Ya yok bu. Resmen sattılar maçı. Şu an <laughs> büyük bir hezimet yaşıyoruz. Ama çıkmayacağız. Maçı satanlar utansın abi. Böyle bir yok. Böyle bir şey yok. Böyle bir olay yok yani. Maçı satanlar, takımını satanlar utansın. Abi, takımını satan şuradaki birkaç soysuz var. Adam resmen gözümüzün önünde. Siz şahitsiniz. Hani mazeret değil ya. Yalan söylemiyorum hani. Al. Bak orada bekliyor çocuk. Hani topu ortalıyor. Ne yapıyor?
Ne yapıyorsunuz evladım ya? Turbo. Paso bir şeyler alıyorum ama. Abi çok güzel vurmadım mı yalnız? Hakikaten temiz top yani. Lan bir çekil önümden. Ya hayır. Adamların kalesinin içinden niye çıkartıyorsun ya? Ya yok. Resmen sattılar ya. Bu, bu takımla girmeyeceğim tekrar maça. Bak bizimkinler topu önlerine sürmeyince, azıcık şey yapınca nasıl da gol atamadılar kaç saniyede. Abi sen niye çıkartıyorsun ya? Adamları resmen korudu ya. Defans yaptı adam ya. Öyle bir şey yok ya. Saçmalığa. Böylelerini atması lazım oyunun. Kendi kalesine üç kere gol atarı, beş kere gol atan, ne bileyim pozisyon yapanı. Atması lazım ya. Bak. Şu saatte atsan ne olur ya. Son dakikada Tony. Geç abi geç. Geç, bu takımla olmaz. Şu Junker var ya, mahvetti bizi ya. Mahvetti bizi ya. Sana mesaj atardım da ben. Verirdim odunu da. Neyse. Dön abi dön. Ya, yapacak bir şey yok. Geç abi. Ana menüye çık. Bırak bu takımı ya. Bırak ya. Böyle, böyle adamlarla oynanmaz ya. Hemen bir maç daha bulalım. Bir maç daha yapalım. Sonra videoyu sonlandıralım. Devamını çeker miyim bilmiyorum ama muhtemelen çekeceğim. Çünkü sevdiğim bir oyun. Severek oynuyorum. Ee, ve size de severek oynadığım oyunları çekmek istiyorum işin açık yanı. Hani ilk izlenimler falanlar filanlar haricinde böyle sürekli oynadığım oyunları sizlerle paylaşmak istiyorum. İşte burası benim odam. Aslında burası sizin de odanız. Yani bu kanalın olayı o. Hani bu odayı paylaşmak sizinle. Hani olur da bir gün ziyaret de ederseniz buraları. <laughs> Başımızın üzerinde yerimiz var. Böyle otururuz, kahvemizi yaparız. Şu ekrana beraber bakıp oyun oynarız. İnşallah o günler de gelir. Onun dışında dediğim gibi yani sevdiğim oyunları çekmek istiyorum.
Abi çok güzel dokundum bu arada <laughs> konuşurken. Şunu da alalım turbomuzu. Gene sarı takımız ya. Ben mavi takım olmak istiyorum ya. Aha Tony. Demin ki Tony mi? Yo değil. Şimdi gene mavi takımda bütün iyiler. Abi sarı takım cacık oluyor genelde ya. Ben sarı olmak istemiyordum ya. Abi gene de şaşırtabilir. Ya ben acemiyim zaten. Yanıma niye bu kadar acemiyi dolduruyorsun ki? Oyun. Sen de bir garipsin ya. Biraz hani böyle dengelersin değil mi? Oraya biraz acemi, buraya biraz acemi. Abi ne oluyor, ne oluyor, ne oluyor? Of, çok güzel böyle vuracaktım oradan. Tamponla şöyle kafayı indirecektim. Ama o ne lan? Sarı takımda da arabalara baksın. Bak sen. Vur abi. Yalnız George Master gol attı. Null Warrior, George Master. Evet. Aslında Null Master'dı benimki de bir zamanlar. Ama şimdi tabii Null Warrior. Helal olsun be. Sarı takım dedik, gömdük ama ilk başta <laughs> adamlar oynadı yani. Abi. Abi koş koş. Ne koşması ya. Sür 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 sür. Aa! Helal olsun be. Helal olsun be. Asist yaptık abi ya. Bak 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 bak. Geliyorum oradan. Vurdum. Direkten döndü. Adam yazdı harika pas diye. Aslında pas değil niyetim ama olsun. <laughs> Abi şu topa o kadar uzak kalıyorum ki ilk başlarken. Bu adamlar nasıl böyle geliyor ya? Şuradan biraz açılalım abi. Çok güzel, çok güzel, çok güzelsiniz. Abi çok güzelsiniz. Zıplıyorum, hopluyorum ama savaşıyorum burada resmen. Abi attırmayın. George Master, adamımsın. Adamımsın. Of, George Master. Vur ona dostum. İyi gidi lanet olası. Zenciye bağladık yalnız böyle. Abi böyle bir tamponuma dokundurdular falan bir şey oldu. Dokundur. Olduk yani resmen. Bu maç bizim aslanım. Bu maç bizim. Vermeyeceğiz size. Savaşacağız sizinle. George Master var bizde. Adam Cristiano Ronaldo gibi ya. Baksana şuradan şöyle bir geri çekileyim abi. Pozisyon. Ben de Hakan Şükür gibi. Ya şu topu bir türlü denk getiremiyorum. Ayar oldum. Abi George Master. Sen yaparsan bunu adam. Adam biliyor bu işi. Ver abi. Dostum. George Master atacak ya. Adam biliyor bu oyunu ya.
Ben şöyle. Abi yapma. Gözünü seveyim yapma. İşte bu. George Master'a bak sen ya. Şöyle bir vuralım da topa. Abi yapmayın ne olur ya. Kurtaramadım ya. Şöyle bir döndüm, bir takla attım. Bak şöyle. Bak. Sorun değil. Bak kurtaramadım ya. George Master halledeceğiz. George Master'a da tampondan girdim ya. <laughs> Adama ikidir çarpıyorum. Adam bizim bir de Uhu! Uhu! Budur işte. Budur işte. Budur. Şu golün güzelliğine bakın abi. Bak, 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 bak. Evet. Uhu! Yalnız kendi ses efektimi de kendim yapıyorum. Prodüksiyon zayıf, yapacak bir şey yok. <laughs> Abi koş koş koş. Vermeyeceğiz bu maçı. Ops. Uçan DeLorean gördünüz mü buralarda? Çok güzel vurdum yalnız böyle. Rocket League. Hakikaten roket gibi vurdum. Füze gibi çaktım. Ayt. Kaleyi bulan vuruş. Güzel de direkten dönüyor bugün benim toplarım da hep. Abi yapma. Yapma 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 yapma. Yapma gözünü seveyim yapma. George. Dostum. Abi nereye gittim ben? Nereye gittiğime dair hiçbir fikrim yok. Herkes şu anda birbirine vuruyor. <laughs> Amaçsızca zıplıyoruz şu anda. Bildiğin Rocket League'den ziyade çarpışan arabalara döndük. Sürüyorum topu. Çok güzel, çok güzel, çok güzel. Adam müthiş ya. Adam müthiş ya. Aman tanrım dedim. <laughs> Abi müthiş adam ya. Zirvede bırakalım. Son otuz saniye ve videoyu da burada sonlandıralım. Değil mi? Devamı gelecek. Emin olun gelecek arkadaşlar. Şu maçtan sonra böyle bir gaza geldim. Abi vursanıza. Heh. Güzel oyun çünkü ya. Eğlenceli bir oyun. Yani ee, Ciddi anlamda hani ilk başta çok saçma bulmuştum ben. Araba futbolu mu olur diye. Ama eğer e, P C sahibiyseniz P C'de de var. E, ama bir konsol sahibiyseniz mutlaka alın. Ve online oynarız belki bir gün. O ne lan? Bug mu oldu? Kazanan turuncu. Mutlaka sahip ol-, olunması gereken bir oyun. Her türlü platformda. Deneyin arkadaşlar. Güzel ve zevkli bir oyun. Biz de böyle zirvede bırakalım. Ana menüye çık diyelim. Videoyu izlediğiniz için çok teşekkür ederim. E, sürçülisan ettik, bir süre ettik zaten onu <laughs> biliyorum da. Affedin artık. E, videoyu beğendiyseniz beğenmeyi, beğenmediyseniz gene beğenmeyi. Hatta bir de abone olursanız çok mutlu olurum. Kendinize iyi bakın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. İyi günler.